Merhaba, bu video YEKÜV bursiyerlerine armağanımdır. Ben Büşra İnanç Yılmaz. Umarım meslek seçecek arkadaşlara yol gösterici bir video olur. Burada 12 tane soru var. Bu 12 soruyu kendi alanıma özgü cevaplandırmaya çalışacağım. Yaptığınız işi basitçe anlatır mısınız? İşinizi somut olarak günlük hayatta nerelerde görürüz? Yaptığım iş özel bir üniversitede araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. Somut olarak günlük hayatta benim işimi üniversite ortamında görebilirsiniz. Bu iş nerede, nasıl bir ortamda yapılır? Benim işim normalde ofis ortamında olur. Ancak eğitim döneminde de hastane uygulamasına çıktığımız zamanlarda hastane ortamında görebilirsiniz. Tipik bir iş gününüzde size eşlik edebilseydik sizi en çok ne yaparken gözlemlerdik? Genelde makale yazarken, araştırma yaparken beni görebilirdiniz. Eğitim geçmişinizden bahsedebilir misiniz? Farklı eğitim almış kişiler de bu işi yapabilir mi? Ben Gazi Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümünden lisans seviyesinde mezun oldum. Yüksek lisansımı Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Hemşireliği Anabilim Dalı'nda tamamladım. Şu an doktora eğitimime İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Hemşireliği alanında devam ediyorum. Farklı eğitim almış kişiler bu hemşirelik alanında devam edemez. Ancak farklı eğitim almış kişiler de akademik ortamda kendi alanlarında bulunabilirler. Yaptığınız iş için gereken kişilik özelliklerinden üçünü sayar mısınız ve bu özelliklerin sizde olduğunu düşünüyor musunuz? Yaptığım iş için gerekli olan özelliklerden çocuk hemşiresi olduğum için en önemli şeylerin başında sabırlı olmak gerekir. Çünkü işimiz çocuklarla çalışıyoruz. Bir diğeri de akademik olarak çalıştığım için planlı olmak ve öğrencilerle de beraber çalıştığım için de öğretici olmak ve bu üç özelliğin de bende olduğunu düşünüyorum. İşiniz hangi güçlü yön ve becerilerinizi kullanmanıza fırsat veriyor? Az önce de bahsettiğim gibi kişilik özelliklerimi kullanmama fırsat veriyor. Öğretici olmayı seviyorum, planlı çalışmayı seviyorum, araştırmayı seviyorum, öğretmeyi seviyorum ve bilimsel çalışmaları da takip edebilme fırsatı verdiği için kendimi gerçekleştirme imkanı bulduğumu düşünüyorum. İşinizi yaparken motivasyonunuzu düşüren, başka bir deyişle şikayetçi olduğunuz anlar, öğrencilerin dersi dinlememesi ya da geri dönüt vermemesi şeklinde motivasyonumu düşüren durumlar olabiliyor. İşinizi yaparken tatmin olduğunuz anlar hangileri? Motivasyon kaynaklarınız neler? Tatmin olduğum anlar öğrencilerden olumlu geri dönütler almam. Makale yazmaya başladığımda da onu başarıyla tamamlamam benim için motivasyon kaynakları oluyor.
İşiniz size farklı bir bakış açısı kattı mı ya da başka neler kattı, neler kazandırdı? İşim tabii ki de çocuk hemşiresi olarak çalıştığım zamanlarda 3 yıl çocuk hemşiresi olarak bir hastanede çalıştım. Orada hemşireliği uygulama, pratik anlamda görmüş oldum. Şu anda akademik olarak çalışmalara devam ettiğim için alanımda özelleşip derinleşmemi sağladı. Araştırma yapabilme kabiliyetimi geliştirdi diyebilirim. Mesleğimle günlük yaşantım arasında ilişki var mı? Birbirinden etkilenir veya beslenir mi? Mesleğimle günlük yaşantım arasında tabii ki de birbirini etkiliyorlar. Planlı olmam hayatıma ve mesleğime olumlu katkıları olmaktadır. Plansız olduğum anlarda da hem günlük yaşantım hem de iş yaşantım etkileniyor. İşinize ilişkin bir hayalim, işime ilişkin hayalim de alanımda daha da derinleşerek alanımda en iyisi olmak diyebilirim. İş hayatınızda iz bırakan bir anınız varsa kısaca paylaşır mısınız? Ben öğrencilerimle konuştuğumda da genelde iz bırakan anılarım olarak hemşire olarak çalıştığım zamanları hatırlarım. 3 yıl çocuk hemşiresi olarak çalıştım. Çocukların yüzündeki mutluluk ifadesi, o hasta olduğu zamanlardaki üzüntünün tedavi olduktan sonraki mutluluğa dönüştüğü anlar benim için tarif edilemez mutluluk kaynakları diyebilirim.